Merhaba arkadaşlar, ben Ali.
Oo, çok güzel.
Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Oha, yalnız çok kötü kastı bende. Oha, herkes burada lan bize. Bir Emre yok.
Görüşürüz Ali.
Ya Kaan!
Sana da bay bay Emir.
Ya yok böyle bir şey ya. Adamlar spawn'da beklemiş.
Lan.
Ana.
Basri sana da güle güle.
Ya Kaan birinci.
Oha birinci mi? Ona.
Ağzını yüzünü.
Hadi ya.
Emre! Emre dalma!
Ali arkanda, Ali arkanda, Ali arkanda, Ali, Ali.
Ya Kaan dalma!
Burada niye kimse yok?
Ya ben dalmadım, arkadan adam geliyor. Basri.
Oo. <laughs> Kaç.
Boş geç boş geç mediket inesi ya. Boş geç. Hayır lan. Saat mediket
Emre dalma!
Lan! Ha tamam.
Ya vuruldum.
Okum geldi, boşa gitti.
Bak şimdi avra çıkacak, bak görecek.
Beni niye dalıyorsun lan? Bana niye dalıyorsun?
Birinciyim.
Ağzını yüzünü.
Emir!
Efendim.
Ölüyorum. 2 kalp.
Oh.
Bir kalp.
Abi dedim ya avra çıkıyor. Virüs bunlar.
Emir coştu gidiyor.
Tamam ya.
Ya 2 kalbim var. İnsafsız. Git şuradan.
Ali görüşürüz.
İnsafsız.
Kaan bak gaza geldim.
Oğlum valla.
Minecraft nerede?
Emre bana ok mu atıyorsun?
Evet.
Za.
Zoruna mı gitti?
Kaan bay bay.
Ah. Ağzını yüzünü.
Ya yok böyle bir şey.
Spammer.
Gayrat.
Tamam artık gel.
Ha oyuna başladım.
Ali seni korudum.
İnşallah.
Ay Emre seni korudum bana.
Ha tamam. Direkt doğuyoruz mu ya? Ben bekliyorum yarım saat. Doğacağım.
Oh.
Emre dalma Emre. Ha o sen.
Ben değil.
Ben öldürmedim oğlum.
Oo, birileri şurada kapışıyor. Kaan lan şu.
Oha. Bu iyi.
Nasıl kestin lan sen onu? Lan okum gitti.
Aha.
Vay anasını. Abo. Abo. <laughs>
8 kişi kaldı bitirmeme.
Birader.
La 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 la.
Birader.
Gel.
Ali sen beni öldürmeye kalkışırsın ha.
Hayır ya.
Emir 21. Adamsın.
Hayır.
Ali görüşürüz.
Görüşürüz Kaan.
Oğlum ben çok mu okuyorum? Ben kendim.
Birader.
Ali tamam dur.
Benim.
Çekiyor.
Son anda fark ettim.
Oynuyormuş.
Ana Emre Bey oyuncu öldürdün diyor.
Aa kalmış. Pardon pardon.
Emir.
Tamam.
Ya Ali be.
<laughs> Emir.
Oğlum bak birincilikten edeceğim beni.
Oğlum team miyiz değil miyiz Emir?
Bilmiyorum.
Hayır ya değil.
Ben bir kan arkan adam var. Lan bir adam kessen birinci olacak, bu Ali birinci olacak şimdi.
Oha, Ali.
Ve GG. Aha değil.
Hadi oğlum. Hadi Ali. Hadi İkinizden biriniz kazanın hadi.
Lan.
Hadi. Hadi biriniz kazanın.
GG.
Lan ben öldüm.
Emir Bey aldı.
Aa.
Ben 18 ben rekor kırdım.
İkinciyim.
18 tane adam öldürdüm.
Ben 22.
1 1 ikinci 1 2 4 biziz.
Emir sana hack diyor bak oku bak sohbeti.
<laughs> Tamam eyvallah.
İlkine giren iki.
Kaç?
6 kişi var. Girin girin.
Evet girdim ben.
Ben de girdim.
Oy villaya verelim bence.
Villaya veriyorum.
Villa'ya verdim aynen.
Farklı oynayan biraz.
Villa.
Tamam.
Dördümüz de verince zaten direkt. <laughs>
Çabuk sürdü ilk el.
Quarry'e vermiş herkes. Quarry kazanacaktı. Villa'ya verdik. Villa kazandı. Emir ama sonda çok.
Lan merdiven yere atlarken.
Hı hı. Bu nasıl lan?
Egolu Emir.
Bu map daha
<laughs>
Kapışma ya.
güzelmiş.
Aynen.
Aynen lan bu benim hoşuma gitti. Ama PvP'sini var.
Ya.
Emir.
Efendim arkadaşım.
Aha Ali de aldı.
Bir adam kestim. Hadi gel PvP canım.
Ya adam çıkmıyor karşıma ya.
<laughs> Ya öf.
İşte
Yaklaşamadım.
canımda.
Hack diyecek şimdi.
<laughs>
Ya abi.
Ben niye burada dolaşıyorum? Az insan içine karış.
Yine mi birinciyim ya?
Ben yalnız bir de kaldım ya.
Ya birinci olmaktan sıkıldım arkadaş.
Ya yuh be.
O benim oklarım nereye gidiyor?
Ben de anlamadım ya. Gelen geçen vuruyor beni tak tak.
Ya neredeler? Kaan arkandayım.
<laughs> Ya yuh be. Böyle bir şey yok.
Emir sen bittin Emir.
Allah.
Yahu.
Kaan neredesin canım?
Oley.
Oha Ali'ye bak sen. Ali de gaza geldi.
<laughs>
Ben sonunculuktan çıkamıyorum lan.
Ya! <laughs> Ya!
Yapmış ya.
Emre arkandayım, vurma. Geldim yanındayım.
Aa pardon.
Lan Emre.
Aa!
Hadi çık şuradan biri.
Ya yuh be.
Hay anasını. Okum nereye gidiyor? Doğduktan sonra.
Birine spam kill yapacağım birine.
<laughs> Kalk.
Spam kill için adam doğmuyor ya.
Evet.
Ali görüşürüz.
Emir geçti bir.
Görmüyor lan seni.
Ya.
Adam doğmuyor, spam kill yapamıyor.
Oley be işte.
Ya o.
Ya bende lag oldu yalnız.
Bunlar niye ses çıkmıyor lan? Çok çok çok. Abi bunlar niye ses çıkmıyor?
Ya lag var bende. Kan koru. 1,5 kalbim kaldı.
Sağ okla doğdum. Hele şükür. Oksuz doyum abi.
Ya başkası alacak belli ya.
Neden bu kadar kısık ses ya?
Bu kötü geçti yalnız. Emre arkandayım, vurma.
Aa.
Ah anasını ya.
Ya yuh be, çok lag var bende.
Ya bu iyi mi oynuyor? Ne yapıyor?
Şu Malvil hack ya. Emre yukarıdan geliyor bak, vurma.
Tamam.
Oha lan
Benim Emre.
Ah.
Emir'in işine bak.
Pardon pardon çok.
Kurtarabiliyoruz mu?
Ah ya.
Ya.
25 yaptı adam.
Hadi Emir ikinci, ben dördüncü.
<laughs> Ben 7 yaptım.
Happy Place de iyi de.
Oğlum bizim skorlara bak. 7 7 8 15.
Hadi.
Ali bitiriyor mu?
Bitirem. Nasıl bitireceğim? <laughs>
Allah'ım. Neyse rastgele.
Ali videoyu bitirdin mi?
Emre sen bitir.
İyi ki ne, iyi ki ne?
Neyse Ali'nin kanalına abone olmayı unutmayın.
Hadi Emre sen.
Hadi görüşmek üzere. Ben diyeyim. <laughs>